Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft korku map'inde beraberiz. Bir saniye bekleyin, kapıyı kapatayım. Evet. Yine mi sen ya? Yine mi sen? Önceki hatırladı güzel. Önceki korku map'inde hatırlarsanız şöyle bir yüz karşımıza çıkmıştı. Yine bu yüzü görüyoruz. Şurada bir tabela görmüştüm, ona bir bakayım. Enes geçenler falan sakarat falan filan yapmış. Türk map'i, Türklerden artı 12 diyor. Güzel, sıkıntı yok. Unutmayın, bu normal Minecraft değil. Çok iddialılar görünüyor ki hiç unutmayacağınız eğlenceler olacak. Ani sahneler içerir. Oyunu banlamadan önce tuvalete gidin diyor. Yani altınıza sıçmayın hesabı diyor. Işıklarını kapatın, kapanık. Perdeyi çektim hatta. Yanınıza bir bardak su falan gerek yok. Biz biliyorsunuz ki korkmayız. Biliyorsunuz ki ben hiçbir şeyden korkmam. Yani Minecraft'la ilgili hiçbir şeyden korkmam, öyle diyelim. Şimdi bir ayarlara girelim. Müzik ve sesler. Müzik kapalı, ana ses full full, tamam, güzel. Video parlak değil, karamsar yapalım bunu falan filan. İyi herhalde, tamam. Ne oldu lan? Ananı, karanlık oldu. Bu ne, sopa? Kürek. Mızrak lan bu bildiğin. Anasını satayım. Ya Allah. Ya hak. Ugh. Falan. Bu neymiş? Eğlencelik maske bir sürü var. Al hepsini. Bayağı eğlence... Ananı satayım. Hayalet var. Bayağı bir eğlenceliymiş. Bayağı bir eğlenceliymiş. Çıkar bunu. Hiç boşuna şey yapmayalım. Gidiyoruz bakalım, az ses açayım. Aç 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 aç. Tamam. Yerde bıçak varsa patch... Aynen, patch çalışıyor. Boğazım kaşındı lan. Tamam. Zorluk art diyor. Bakalım zorluğumuza. Ya zorluk art diyor. Zaten mob falan filan yokmuş. Gerek yok aslında böyle şeylere. Zorluk barışçıl. Zor yaptık, hard yaptık. Oyun modu, macera 2 falan filan, hikaye bunlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ya küçük kızmış arkadaşlar. Bu arada oyunun şeyini anlatayım. Bir yükleme 1-2 dakika sürer. Ha. O zaman yüklenirken şey yapalım. Zehir. Bu ne lan? Kan damlası. Bıçak.
Oha. Salla böyle şeyler olabilir. Besmele, hadi bismillah girelim. Arkadaşlar biz bir psikologmuşuz. Bir tane küçük kız varmış. Onu bulmaya falan çalışıyormuşuz. Babası bize demiş onu bul falan filan demiş. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra skinim güzel bu arada. Yavaşlık 2. Ondan Oha. Güzel. Ondan sonra işte biz de küçük kızı aramaya başlıyoruz. Bakalım bu map uzun sürecek mi? Uzun sürecekse devam edeceğiz mi? Sorun bu aga. Ben şahsen eğer çok korkunçsa, biz tabi Minecraft'tan korkmayız, bunu herkes biliyor. Yani herkes bildiğine göre devam ederiz diye düşünüyorum. Bu ne lan? Ya buraya gireceğiz büyük ihtimal. Salihan Pasta Şirketi. Salihan. Salihan. Ne güzel. Ananın. Ananın ağzı. Lan. Abi. Korkuyorum lan. Yavaşla 2 vermiş amına. Bir de diyor ki ben bir şey vermeyeceğim diyor. Sokarım ha. Çık lan. Oh. <gasps> Abi help me. Ananın amını. Babanı sikeyim. Amına kodum. Amına. Anasını. Amına. Siktir ya. Ekmek yiyelim ekmek. Aa, ananın. Ananın. Ananın ağzı. Amına. Babaannen kaşar. Pezevenk. Küçük kızı sikeyim. Küçük kızın canı cehenneme kan. Al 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 al, ne varsa al, lazım olur sonra mal mal uğraşmayalım. Al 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 al. Ah, toz çekebiliyor muyuz kafamıza? Çekemiyoruz, ne güzel. Aa. Oh yeah. Kan lekesi. Oh yeah. Chest'ten kan lekeleri çıkıyor anasını satayım. Lazım olabilir bunlar, ondan aldım. Ananın ağzını sıçayım pezevenk. Alma ya, işim gücüm yok, onları almakla zaman kaybedemem. Bu ne şimdi ya?
Sesi kıs lan. Çok açmışım sesi. Göt gibi ses çıkıyor. Aç lan kapıyı pezevenk. Makine. Makine deposu. Şartel martel yok mu lan? Oğlum. Bak. Çok sinirlendim şu anda bak, böyle elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Aç şu kapıyı. Sonra aa. Oh, korktum. Bak. Bilader. Ulan keşke başkalarıyla çekseydim ya. Aha. Ha iyi, buraya hiç gelebiliyormuş. Ah. Oh. Oh. Ulan keşke yanıma başkalarını da alsaydım ya. Ulan ne mal gibi ben tek başıma girdim buna ya. Ulan ben geri zekalıyım ya. Ulan ben... Oha. Ha. Aşağıda bir şeyler var oğlum. Ben sana söyleyeyim. Ya ben geri zekalıyım. Niye tek başıma girdim ben böyle dandik bir oyuna ya? Bir şey yok mu buralarda? Dışarı çıkalım. Ha, oraya gitmem ben. Oraya gitmem. Gitmem oraya ben. Ha. Sonu yok ki buranın. Sonu ay yani çıkışı yok. Ya sokma beni oraya ya. Yarak yarak tabela koymuşlar. Hiç sevmedim. Aç şu kapıyı ya. Bahçene sokayım, kapı açılmıyor ki anasını satayım. Eyle mi açacağız ya? Şartel koy, bir şey koy, düğme koy ya, sokayım ya. Bu ne ya? Of. Makine gücü. Bayağı iyiymiş yani. Işıklar falan açılacak falan zannettim de. Yemedi. Oh. Oh. Şunu barışçıl yapalım da karnımız acıkıyor o yüzden. Abi ya, yemin ediyorum bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle bir oyun olabilir mi? Çıkış yok ki. Neyse oynayalım. Zamanı boşu boşuna zaman tüketmeyelim. İlla ki oynayacağız bunu. Bokunu da çıkarmaya gerek yok değil mi? Zaten korkmuyoruz bildiğiniz üzere. Küreğimiz var. Korkmak yok. Korkmak yok. Evet. Ananın. Hii. Oh yeah. Evet. Yani buradan kapıdan gireceğimize. Ananın amını sikeyim.
<gasps> Dışarıdan da böyle çocuk sesleri falan geliyor. İyice korktum, anasını sattım bunun. Kalbim atıyor, duyuyor musunuz? <gasps> Abi. Ah, gelme buraya. Bir şey gelecekse gelme. Ah. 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 Senin yapacağın map'i sikeyim. Senin yapacağın map'e sokayım. Böyle map olmaz olsun. Böyle bu map yapmaz olaydım. Ben bu map'i görmez olaydım. Bir videoda gördüm, birisi çekmiş. Map yapan kişi galiba. Görmez olaydım. Bu map'in ağzına sıçayım. Makine gücü diyor. Yarrak güç. Bir bok oldu yok amına düğmenin. Soktum onu, sinirlerim alt üst oldu ya. Açıl lan sen de, bahçeye anzını çıktım. Bahçeye çıkmak istiyorum ben. Bahçeyi aç lan. Amına kodum. Bahçe çıkamıyoruz. Of. Of. Bak bak şu kan kıpırdıyor, amına kodum kanı. Siktir git. Sinirlerim alt üst oldu şu anda. Buraya neden geldim ben de bilmiyorum. Salak salak oynuyorum artık. Ne güzel. Geri zekalıyım ya ben. Hii, burası açılmış. Açık mıydı? Açıktı zaten. Psikolojilerim bozulduğunu bile unuttum ya. Kapılar açın anın. Kapılar açılmıyor. Ne olacak şimdi? Biz burada yara kasan gibi kalacak mıyız? Yer. Düğmeyi kıracağım ben bu düğmeyi. Yapacak bir şey yok çünkü. Ne güzel. Düğme bize gelmedi. Aa, gelmiş lan. Aha dur. Makine deposunun anahtarı. Lan. Makine deposu. Bunlar şifreli. Zaten böyle yapacakmışız. Ama biz bunu kırarsak dışarıdan içeri nasıl gireceğiz? Aç gitsin ya. En kötü burada kalırız. Ananın amını sikeyim senin. Aa, abi. Sikerim kuralını da amına koyayım. Aç. Ah. Ah. Buraya gel hemen. Nasıl kayboldun lan? Nasıl kayboldu lanmış? Abi gözünü seveyim yapma. Ah, bahçenin anahtarı. Gideceğiz buralardan. Ya bak orayı kırıp da öyle yapacakmışız yani. Normal bir şeymiş bu. Yani bunu ben neden alıyorsam salak gibi. Abi gözünü seveyim. Ana götünün yağını yiyeyim. Yapma ya. Korktum ya. Psikolojim bozuldu ya. Bu ne ya? Buradan nasıl çıkacağız? Yine bu düğmeyi koyacağız. Biraz bak bunu hata yapmışlar. Bunu siktir gidin amına kodum. Düğmeyi alacağız.
Ne güzel. Şimdi düğmemiz yok bizim. Buraya da giremeyeceğiz büyük ihtimal. Biz buradan ne yapacağız? Meşhur Game Mode 1. Sokarım ben ha. Yetkiniz yok diye. Hemen bu yerel ağda paylaş. Hilelere izin ver. Başlat. Game Mode 1. Unutmayacaklardı aga. Düğme. Bakalım düğme. Düğme. Ne düğmesi? Ne farkı var amına? Korku yok. Dur lan. Al şunu. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Korkmak yok. Bay bayım beyler, ben kaçar. Siz buralarda kalırsınız. Adam olacağınız. Ananın amınız. Aa, aa, aa. Böyle bahçeyi koyayım. Buradaydı gördünüz. Aa, oh yeah. Aa. Bu nasıl bir şey lan? Ne olur bir şey çıkmasın. Yeter artık. Oh. Senin ben yapacağın şeye sokayım. Bu ne? Oyuncak bebek. Bakalım elimize alabiliyor muyuz ha? Heh. Bir bu eksikti. Oyuncak bebek. Başka bir şeye benziyor anasını. Fındığa benziyor. Ne güzel. Zaten bahçede böyle yerlere götürür ya insanı. Güvenlik kale kulesi. Heh. Çok güvenlidir zaten. Bayağı iyi korumuşsunuz lan pezevenk güvenlikçiler. Göt veren güvenlikçiler. Götünüzü var ya parmağımı sokayım. Pezevenk. Pezevenk. Şimdi karşıma bir şey çıkacak. Onun için korkmuyorum. Korkma. Korkma. Korkma Ahmet. Ahmet korkma. Oh. Korkma korkma, bir şey çıkabilir. Ah. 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 İyi. En azından bu kulede bir şey olmadı.
Ahmet korkma. Ahmet korkma. Ha. Ahmet. Yeah motherfucker. Oh, iyi dışarı çıktık. Şimdi ne olacak abi? Ağzına saçtım. Kasma. Ben iki kolu da indirdim. Şimdi ne oldu yani, yerin altından bir lavlar çıktı. Ananı sattım. Oha. İyice korktum lan. Öyle kum mu olur ama? Şimdi ben buradan kırdım. Tamam da ben şeyi anlamadım yani. Biz buradan nereye gideceğiz? Ben onu anlamadım. Bak iki yeri de yaptım. Lan korku map'i de indirdik. Taşak map çıktı la. Ama yine güzel map yani. Bayağı korktum gerçekten. Önceki korku mapinden daha çok korktum çünkü tek başımaydım. Ne güzel, ne güzel. Bak şu kulede bir dakika bir şey bak, ışıklımsı bir şey yanıyor. Bak onda yanmıyor. Peki gelin şurayı bir tekrar inceleyelim. Hem yağmurdan da kurtulmuş oluruz. Aha! Lan ben bunu görmedim. Ya görmez olaydım ya. Bir şey çıkacak karşımıza kesin. Ananı. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Karşıma bir kuru kafa çıktı. O korkuyla bütün tuşlara bastığımdan dolayı oyunu alta attım ve video durmak zorunda kaldı. Abi böyle ben bir şey görmedim ya. Hayatımda ilk defa bir map'ten böyle çok korkuyorum şahsen. Helal olsun vallahi. Vallahi ananın prodüksiyon için çalındı. Blok yerleştirelim, help me. Yavaşlığına sokayım seni. Ya istemiyorum, istemiyorum. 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 Aa, ananın. Gel lan döveceğim seni pezevenk. Amına kodum. Oh be, sonunda onu yok ettim. Aa, yok etmişim lan. Başlangıç bahis kapısı açma tuşu. Ah. Arkadaşlar gerçekten izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle map'in de. Amına koyayım hepinizin. Durun, sikeceğim hepinizi. Hepinizi sikeceğim. O kızı da sikeceğim. Hiç haberi olmayacak o kızın. TNT. Biri benim en sevdiğimdir bu. Ve nerede? Kızıl. Kızıl. Taş meşalesi. Ne tesadüf. TNT ile kızıl taş meşalesi.
Siktim belanızı lan. Hepinizin belasını siktim. Amınıza koydum. Siktirin gidin. Yok olsun piçler. Ha. Şöyle adam olun. Vay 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 vay. İşte en sevdiğim. Orada ne vardı arkadaşlar? Hepiniz şimdi aklınıza gelecek. Bak şuraya uyuz oldum. Buraya hiç geldik mi? Buraya hiç gelmedik çünkü buraya giriş yokmuş. Tamam tadın gümüşten. Yeni geldim küçük kızdan. Bunlar TNT değil mi? Evet arkadaşlar, hepinize iyi oyunlar. Of, gerçekten çok korktum. Şunu sil. Tamam mı? Ayarlar, kaynak paketleri. Hepinize iyi oyunlar, hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.